Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi birazcık sessiz konuşuyorum çünkü kardeşim uyuyor. İnşallah sesim geliyordur mikrofona doğru. Eğer kötü geliyorsa bana yorumlarda yazın lütfen. Neyse arkadaşlar, şimdi bugün sizinle birlikte bugün bütün dördüncü şehirleri gezeceğiz. Yanımıza Grover elemanları alacağız. Çete çabası çıkartacağız. Bayağı eğlenceli bir 15 dakika olacak diye düşünüyorum. O zaman hadi başlayalım. Ben bunları ayarladığım zaman videoyu geri açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi annemin gitmesini bekledim. Annem hala gitmedi. Neyse onu boş verin arkadaşlar. Şimdi videoya başlayacağız. Bir dakika, şimdi başlıyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi annemin gitmesini bekledim. Niye bekledim onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi annem giderken konuşacaktı falan, video bölünecekti. Ondan ben bekledim. İnşallah sesim geliyordur. Arkadaşlar burayı full ballalar sarmış maalesef. Ne yapacağız bilmiyoruz. Çete elemanları bizim yok şu anda. Ama bulursak gezeceğiz. Şimdi ben böyle bir dörtlük araba buldum. Bunu modifiye falan ettireceğiz. Saçımızı kestireceğiz. Kıyafet giyeceğiz falan. Böyle gezeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Tamam, devam ediyoruz. Ballaları bulmamız lazım. Çete şafası falan çıkartalım. Böyle etraf patlatalım. Eğlenelim. Bunları öldürelim. Bu arada Isaac mı yazılı, o yüzden kimse saldırmıyor. İnşallah sesim geliyordur. Şimdi bir kıyafet alalım arkadaşlar. Evet, kıyafet alalım. Ana burası gitti. Bu ölünce gidiyor. Allah Allah. Elimde gaz tüpüyle giriyorum arkadaşlar. Elimde gaz tüpüyle geri girdim. Bir şey demiyor. Bunu alalım. Bu güzel. Zeytin pantolonu mu? Of, bu da güzel oldu. Bunu da alalım. Bir de şu ağızdakini çıkartalım arkadaşlar. O kötü olmuş.
Ne lan bu? Saat. Pembe saat alalım. 15 dolarmış. İyi güzel aldık işte, boşver. Buradan başka ne alsak? Şeriz alalım. Kırmızı olsun. Bunu da alalım arkadaşlar. Al al al. Tamam çıkalım şimdi buradan şeye gidelim. Yine bir bu hidroliksli araba bulalım. Onlara binelim. Sonra balaların içinden geçelim. Ne dolaşıyorum lan burada? Ha? Pis pis dolaşıyor ya. Balla zannettim onu bir an. Bal alanın içinden geçeceğiz. Dediğim gibi. Grove'lu kalmamış ya, öyle bir şey yani. İşte böyle korkak insanlar bunlar. Oğlum polisin karşısında katliam çıkardık. Polis bir şey demiyor yani. O kadar soğukkanlı. Ne diyor lan? İyi zaman geçirmek ister misin? Ya nasıl bir sapıksın CJ ya. Burada bizim sevgilimiz var ama ben buraya girmeyeceğim. Kıçından vurdum. Başka var mı? Öyle geziniyoruz arkadaşlar. Az sonra zaten şeye gideceğiz. Bir hidrolikli araba bulursak bu işte modifiye yaptırmaya gideceğiz. Hidrolikli araba bulamıyorum ama. Ana bu amcayım. Ha yok lan, ne amcası. Lan benim arabaya ne olmuş?
Oğlum polise sıkıyorum, polis bir şey demiyor. Ne yemek yiyorsunuz lan? Yemeyin. Aa, dur dur dur. Sen bak şuna bak ya. Ne ayak? Arkadaşlar şimdi aklıma bir şey geldi. Bakın şimdi drift yapacağız. Gördüğünüz gibi. Çok eğlenceli. Kayıyor araba. O güzel işte. Çok eğlenceli lan. Niye öyle? Uuu. Neyse. Şeye gidelim. Burada bir yerde olması lazım ha. Şuradaymış. Şuraya gideceğiz şimdi. Arkadaşlar ben uçak ehliyeti alma görevini geçemediğim için böyle oynuyorum. Yoksa uçak alma görevini geçeceğiz. İşte arkadaşlar ballaları böyle öldürebilirsiniz. Ama oradaki yani şey işte uçak falan görevini bitirmeden burada çete savaşları başlamıyor. Çete savaşlarını başlatmak için oradaki görevleri bitirmeniz lazım. Görevleri bitirmek için de çok zor yani. O zor bayağı. Ona bir çözüm bulamıyorum. Git lan buradan. Burası benim alanım. Soyam yazdım. Arabama çarpmayın. Oğlum ben bu arabaları çok seviyorum. Niye seviyorum bilmiyorum arkadaşlar. Böyle güzel oluyor. Ballı arabası gibi. Ballı arabalar daha güzel oluyor. Ne bileyim güzel oluyor işte, seviyorum. Yani hidrolikli arabayı bile bunu alırım ben. Mesela bakın hidrolikli araba bu. Bunlar arkadaşlar bakın şimdi göstereceğim. Bilenler vardır. Bakın şimdi. Ha, bunda yokmuş, dur. Hidrolik yaptıralım hemen. Modifiye ettireceğiz. Açıl.
Gene kafayı yedi şey. Bir dakika, şimdi girip çıkmamız lazım. Şimdi iyi olacaktır. Bakın böyle daha güzel oluyor. Yok, bunu yaptırma yok. Geç. Bu güzelmiş, tamam. Tamam, bu da güzel. Çok güzel yapıyoruz. Mesela video çok uzun olduğundan böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim, bakın. Bakın dans ettiriyoruz arabayı. Hop hop hop. Sonra hop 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 hop. Sonra bunu hangi tuşla yapıyorum derseniz. Bir dakika. Bu H ile arkadaşlar, bakın bu H. Bu 2. Bu 8. Bu 6. Bu da 4. Tuşlarıyla yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yapabilirsiniz. Çok kolay. Bu arada o Lowrider görevini de arkadaşlar şöyle geçebiliyorsunuz. Yani geçemeyenler arkadaşlarımız olursa, ben de geçemiyordum. Geçtim ama. Şöyle arkadaşlar tam dairenin ortasına gelince basmanız lazım. Tabii kabiliyet lazım onun için birazcık da. Yani hızlı olmanız lazım. Elinizden geldiği kadar hızlı olun ve tam ortaya geldiğinde basmaya çalışın arkadaşlar. Böylece geçebilirsiniz. İnşallah taktiğim işe yaramıştır. Gerizekalılar gördüğünüz gibi. El kol yapma bak. Ne el kol yapıyorsun lan? Ne lan? Ne var ne? Lan arabam patlıyor. Şerefsizler ya. Ulan bitirdim hepinizi. Lan şu iğrenç arabalarınıza bakın. Benim arabamda ne izlediniz? Öldüm he. Çok küçük bu ballalar ya. Oğlum ballanın içinden geçeceğim. Dur, çok sinirlendim, bekle.
Neydi lan? LXGYL LXGYL. Video içinde kullandığım hileleri hepsini alta yazacağım inşallah. Yazmayı unutmam. Ulan önüme geleni patlatacağım. Bak senin araban güzel dayı, dur. Ya da dur motorcu. Lan lan öl. Kafana sıkarım böyle. Ölmedi lan. Oh, ne çarpıyorsun lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Bunu öldürseniz arkadaşlar içinden 2000 lira çıkıyor yani bu. Hani hilesiz oynayanlar için işin eline bayağı yarayacaktır. Burada 2000 lira çıkıyor arkadaşlar. Bayağı para veriyor yani. Bundan bayağı silah alabilirsiniz. Bu ballıları da öldürerek para kazanabilirsiniz. Özellikle ballılara şey yapın. Ballıların arkasından gelirseniz arkadaşlar ballılar sizi görmeyecektir. Ballıların içinden geçin, parayı alın, gidin silah almaya. Neyse arkadaşlar 14 dakika olmuş şimdi. Son saniyelerde kapatacağım videoyu. Arkadaşlar inşallah böyle videoları seviyorsunuzdur. Böyle videoları sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Bütün yorumlarınızı hiç üşenmeden okuyorum. Zaten çok az atıyorsunuz. Atın yani. Hiç sıkıntı yok. Okuyacağım. Hepsini de kalp atacağım. Hepsini sabitlemeye çalışacağım. Bir sonraki videomu siz seçin. Ne olacağını falan. Serbest dolaşmamı, işte ballaları öldürmemi, savaş mı çıksın, görev mi yapalım falan. Aşağı yazarsanız çok sevinirim. İnşallah sesim geliyordur. Boş video çekmiş olmayayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay. Sizi seviyorum.